Bir kalp doktorunun arabası bozulmuş ve tamire götürmüş. Motor ustası arabasının motorunu kaputunu açıp bir süre arabanın motoruna doğru bakmış. Daha sonra kalp doktoruna dönerek size bir şey soracağım demiş. Siz insanın kalbini tamir ediyorsunuz. Bense arabanın kalbini yani motorunu tamir ediyorum. Mesela ben birazdan motora bir bakışta problemin neresinde olduğunu anlayacağım. Kapakçıkları temizleyeceğim. Gerekirse motorun kablolarını, parçalarını, yağını değiştireceğim. Hatta çok gerekirse motoru tamamen çıkarıp yerine yenisini takacağım. Neredeyse ikimiz de aynı işi yapıyoruz. Ama siz neden benden birkaç kat daha fazla para kazanıyorsunuz? Bu haksızlık değil mi demiş. Kalp doktoru motor ustasına bakıp hafifçe gülümsemiş. Daha sonra ustanın kulağına eğilerek şöyle söylemiş. Bu söylediklerinin hepsini çalışırken yapmaya denesene. Ben öyle yapıyorum çünkü demiş.